Evet arkadaşlar, şimdi sağ taraf Küp Şelalesi, sol taraf Kapuzbaşı Şelalesi'ne gidiyormuş. Biz önce Küp Şelalesi'ne gidelim dedik. Bugün orada konaklayalım. Kapuzbaşı Şelalesi de aklımı çelmiyor değil ama yolu da biraz kötü. O yüzden bugün yani niyetimiz Küp'e gitmekti bugün. O yüzden Küp'e gidesim var. Küp'e devam edeceğim. Ama sol tarafta Kapuzbaşı Şelalesi'ne gidiyor. Yani ben ilk defa böyle görüyorum yani. Aslında buralar kadar sıcak da değil ama Allah'da ama yani zaten asfalt bildiğin mahvoldu. Evet arkadaşlar, Küp Şelalesi'ne giderken motorumuz bu hale geldi. Vallahi pişman mıyım diye sorarsanız şu anlık pişmanım. Yani yol kötü. Mesafe uzak. Pek uzak değil ama hani yol kötü olduğu için bitmiyor. Yani gördüğünüz gibi çanta, motorun üstü bu hale geldi. Nasıl geliyor bilmiyorum. Çünkü yol aşırı kötü. Ay. Neyse. Ben tekrar burayı düzeltip yola çıkacağım. Ay. Yani yolu kötü. Baya kötü. Şu gördüğünüz tozdan mozdan her şeyden anlayabilirsiniz. Yani mahvettik her şeyi ya. Şurada Küp Şelalesi yazıyor. Tabi buraya aldanmayın. Daha yanlış desem 20 kilometre falan yolumuz var. Yani buraya da aldanmayın, onu da söyleyeyim. Siz gelmeyin. Ben geldim. Siz gelmeyin. Gerçekten bilmiyorum yani, şuna bak. Resmen mevsim değişti lan. Arkadaş, Adana'da yanıyordum. Buraya resmen burası kış lan. Allah'ıma kitabı mevsim değişti ya. Ulan sorsan Adana'ya bağlı. Bu nasıl Adana'ya bağlı bir yer? Şu anda evimde oturmak isterdim. Sıcak sıcak. Böyle Adana'nın sıcağında evimde oturmak isterdim. Ama benim daha 20 kilometre gitmem gereken bu stabilize yol var. Bir saat gitmem gereken yol var maalesef. Ay, ay. <laughs> Telefon çekmiyor zaten. Yani burada bile çekmiyor. Oradan nasıl çekecekse. Demek ki orada da çekmiyor. Yapacak bir şey yok vallahi. Artık gideceğiz. Bu yolu bitireceğiz.
Ben nasıl bir günah işledim ki bu yollara düştüm bilmiyorum ki. Stabilize yol, erimiş asfalt. Stabilize dedim sen yani Allah'a emanet yol. Stabilize de değil yani. Bana sanki hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor bu yol ama küp şelalelerine vardım, varacağım, varıyorum derken, nalet olsun derken, başım çatlarken fark ettim ki ben yolda çadırı düşürmüşüm. Şaka gibi ama gerçek. Ben şelalelere vardım. Yani 5 kilometre mi ya var ya yok, hadi 10 kilometre olsun bilmiyorum neyse. Ama gel gel ki orada kamp yapacak bir çadırım bile yok. Ve ben o çadırı yolda bırakmam. Zaten sinir oldum bu küp şelalelerine. Ne biçim pis bir yolu varmış ya. Şimdi ben bu videoyu çekiyorum ama içim içimi yiyor vallahi. Bir şey eksik ama tam adını koyamıyordum. En son bir kontrol ettik. En son jeton bir anda düştü. Kamp çadırı eksik. Kamp çadırı yok. Kamp çadırsız orada ne yapacağımsa. Ama 5 kilometre yaklaştım ya. Şimdi ben size neyin videosunu koyacağım? <laughs> Düşürdüğüm çadırın mı? Ya gerçekten çok ciddi bir yol ya. Yani öyle bir saatlik falan yol sağduyu. Sağduyusuz olmaz. Buraya gece yağmur da yağar. Vallahi gece yağmur da yağar buraya yani. Gece de belki birazdan yağacak. Şurada bir şey var ama yok, taşmış.
Uf, o kadar gel ama hiçbir şey görmeden geri git. Şu anda bunları konuşarak kendi kendime stres atıyorum. İyi geliyor. Aslında bugün bir aksilik olacağını hissetmiştim ama bugün pek emin değildim zaten yola çıkarken ama yani demek ki boşuna şey değilmiş. Yani bir şeye kesin kararlı olmak gerekiyor. Kesin kararlı olmadığın zaman her şey daha fazla farklı ilerliyor. Kesin kararlı olduğun zaman farklı. Ben çadıra gidiyor da inşallah nereden bulacaksak çadırı. Çadırı bulana kadar belki daha varacağız. Ama zannetmiyorum da tabii çok daha sonradan düştü de. Ama zaten yol zordu ya. Şimdi ben bu kadar yukarı çıkıldığını falan bilmiyordum. Yani gerçekten şu anda şoktayım yani. Demek böyle olabiliyormuş ya. Gerçekten bizim orada yaz, burada kışla bahar falan değil yani. Adana'nın yazı, Adana kışı böyle zaten. Daha yakın, çok daha güzel yerler vardı ya. Benim ne işim var burada? Başım çatlıyor ya. Bunu herhalde <laughs> bir saat, 1,5 saat boyunca çekeceğim, 2 saat boyunca çekeceğim. Geri gidene kadar, varana kadar video çekeceğim herhalde. Çadırı bulmak için döndük de şimdi şu önümden kamyon gidiyor. Ben çadırı yolda düşürdüm. Şimdi bu kamyon o çadırın üstünden geçerse, çadır yoldaysa ben o çadırı bulsam ne, bulmasam ne olacak? Yani Tozu da sürülmüyor ki. Siz siz olun, yolda eşyalarınızı iyi kontrol edin. Ama ben bugünkü gibi bir yolculuk yaptığımı hiç hatırlamıyorum ya. Yani gerçekten her anlamda kötü ya. Her anlamda yani hiç ele tutulur bir yanı yok ya bu yolculuğumun. Bak bana geç diyor, bana geç diyorsun da eşyalar düşmese iyidir. Bana geç diyorsun da şuna bak ya. 5 kilometre kala, 10 kilometre kala neyse dön geri gel. O kadar zahmet çek, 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 çek. Çadırım yokmuş. Çadırdan mı vazgeçseydim acaba ya? Artık çadır yok, gezerdik. Akşama doğru mecbur döneceğiz çadırımız yok diye. Artık o zaman bulursak buluruz diyecektik. Öyle mi yapacaktık bilmiyorum ki. Ne güzel vardım diye sevinirken varamadım. Yani <laughs> düşündükçe insan kafayı yiyecek gibi oluyor ya. Bir şeyin ucuna gidip ucuna dönmek ne kadar kötü bir şey ya. Çünkü yani ucuna kadar gitmiştim ya. Çadırı erken düşürmüştür dedim. Yani geç düşürmüştür daha doğrusu. Yakındır dedim. Yok abi ben çadırı saatler önce kaybetmişim. Meğerse de farkında değilmişim be ya. Allah Allah. Oğlum ben çadır burada mı da benim haberim yok. Bu çadır nereye düştü? Lan ben bir yerden mi unuttum? Şuna bak ya. Şu yola geldik. Hala yok. Asfalta geldik lan neredeyse. Allah Allah. Vallahi asfalta geldim, yok çanta.
Düştüm aşağı yuvarlanmış olsa. Eşyaları düzeltemiyorum. Şu kamyondan önce gideyim de bari bulursak bulduğumuza değsin. Döndüğümüze değsin bari. Abi ben burada düşmüş olamam ya. Kesinlikle çadır yok. Yani ben bugün şu anda şu motoru aldığımdan beri en kötü günü geçiriyorum diyebilirim.